Kimse karşımızda duramaz.
Tüm ayrıştırmalara, tüm bölünmelere karşı, şiddete, mobbinge, ayrımcılığa karşı bir aradayız. Nasıl ki iş yaparken birlikteyiz, yaşadığımız tüm saldırılara karşı da birlikte miyiz?
Evet!
Sağlık işi ekip işidir.
Sağlık iş kolu başka iş koluna benzemez. Gecemiz, gündüzümüz hep beraber. Hükümetin kışkırtılmış sağlık hizmetinin yarattığı şiddete karşı kırılan acil kapılarına ortak dayandığımız fotoğraflarımız var. Dayanışma aklımızda mı? Evet, onun için bizi ayıramazsınız. Birlikteyiz, bir aradayız.
Sabahlara kadar çalışırken 36 saat nöbetten sonra yollarda ölen arkadaşımız Rümeysa için, evde günlerce yalnız uyuyan çocuklarımız için, özlük haklarımız için, yıpranma payı için, erken emeklilik için birlikte miyiz arkadaşlar? Evet! Hele hele pandemi günlerinde ölen arkadaşlarımız için, Covid-19 meslek hastalığıdır demek için bir arada mıyız? Evet! Sağlık alanında tüm meslekler için fizyoterapist, psikolog, doktor, odyometristi, teknisyen, laborant, memur, sağlık işçileri, hemşireler, ebeler, hepimiz birimiz için birlikte miyiz?
Evet! Evet, tüm yaşadıklarımıza karşı siz yönetenler, sayın yönetenler, bizi türlü oyunlarınızla bölseniz de birlikteyiz. Gene alanlardayız. İnsanca çalışmak, insanca yaşamak için ne diyoruz? Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Biz bugün ne istiyoruz? İnsanca yaşayabileceğimiz, insanca geçinebileceğimiz, emekliliğe yansıyan temel ücret, 7200 ek gösterge ve pandemide çalışılan her yıl için 120 gün yıpranma payı istiyoruz. Performans sisteminin kaldırılmasını, döner sermaye uygulamasına son verilmesini, sabit maaşımızın bunlara muhtaç etmeyecek, emekliliğe yansıyacak şekilde düzenlenmesini istiyoruz. Çalışma koşullarımızın iyileştirilmesini ve insanca çalışma sürelerini, güvenli, sağlıklı çalışma ortamları, Covid-19 başta olmak üzere meslek kaynaklı hastalıklara karşı bütüncül bir meslek hastalıkları yasası, sağlıkta şiddete karşı etkin ve etkili yasa istiyoruz.
Mevcut 5 dakikada bir muayene dayatmasına son verilmesini, randevuların hastalarımıza en az 20 dakika ayırabileceğimiz şekilde düzenlenmesini istiyoruz. Toplumun geniş kesimlerinin sağlık hizmeti ihtiyacı da, hekimlerin özlük hakları da ancak kamusal sağlık politikalarıyla teminat altına alınabilir. İş güvencemiz, gelir güvencemiz, mesleki bağımsızlığımız için kamusal sağlık sistemi istiyoruz. Sağlık, piyasanın vahşi koşullarına terk edilemez. Şehir hastanelerin kamulaştırılmasını, özel hastanelere değil kamu hastanelerine bütçe ayrılmasını, özel hastanelerde aşırı çalıştırılmaya ve ciro baskısına son verilmesini istiyoruz. Tüm asistanların emeklerinin karşılığını aldığı, çekirdek eğitim müfredatına uygun, asistan hekimlerin tüm süreçlerde söz sahibi olduğu nitelikli uzmanlık eğitimi almasını ve eğitim dışı işlerde çalıştırılmamasını istiyoruz. Kamu çalışanlarından oluşan eksiksiz bir ekiple koruyucu sağlık hizmetlerinin yürütülmesini sağlayacak birinci basamak sağlık örgütlenmesini istiyoruz. İş yeri hekimliği alanında OSGB ve benzeri özelleştirilmeye son verilmesini, iş yeri hekimlerinin çalışma saatleri, atama ve ücretlendirilme konusunda tabip odalarının yetkili olmasını istiyoruz. KYK ve güvenlik soruşturmaları ile hukuksuzca işinden alıkonulmuş tüm sağlık çalışanlarının derhal işlerine başlatılmasını istiyoruz. İnsanca çalışmak, insanca yaşamak istiyoruz.